Play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Erangel'da dostlarım, Military Base'deyiz. Elimize aldığımız Barrel'la One Man Squad maceramız başladı kardeşlerim. Şu bir tane daha yerse gider dememe kalmadan zaten gönderdik kardeşimizi. Lan bizim mekana niye çöktünüz siz ya? Çekil. Bir şeyler bulabilecek misin? Bulmuş vay utanmaz seni vay. Aha işaret fişeği attılar arkadan. Sen de bir çatapat. Çatapat çekil çatapat. Sakin. Şimdi görebilirsin. Şimdi gelebilirsin. Güzel. Kanka sen de mi geldin? Hoş geldin kardeşim benim. Seni de uğurlayalım şöyle. Artık bayağı bir loot yaptık. Kardeşlerim sağ olsunlar beni lootsuz bırakmadılar. Ben şimdi şu işaret fişeğine bakacağım. İşaret fişeğini nereden attı? Aa, lan alan dışındayız biz. Allah be, harcamışlar işaret fişeğini utanmazlar. Vallahi çok ayıp bu yaptıkları hareket. Elemanlar bayağı bir artist. Hoplaya zıplaya kill alıyorlar. İçeridesin. Sen bir çekil. Şurada bir de squad takım var hemen sağ tarafımızda. Biri gitti. Şimdi mecbur çıkacaksın oradan. Yoksa arkadaşını kurtaramazsın. Çıkınca da kurtarabileceğini düşünmüyordum da. Hadi neyse. Kardeşlerimin getirdiği araçta çıkalım artık Military Base'ten arkadaşlar. Düşmanlar aramaya devam. Siz de dostlarım bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz kankalarım. Aa, birini gördüm. İstasyona gidiyor. Oo, araçlarla falan filan gelmişler. Bunlar bayağı bir artist. Bunlar bayağı bir artist. Kaçma. Kaçmak yok. Bu araç çıkmaz ki yokuşu. Arkadaşlar çok kısa bir duyuru için videoya ara veriyorum müsaadenizle. Kankalarım birkaç gün içerisinde Nonolive'da canlı yayınlara başlıyorum.
Canlı yayınlarında neler yapacağız arkadaşlar? Sizlerle beraber takım kurarak squad maçları oynayacağız. Karşılıklı custom game'ler, hazır odalarda turnuvalar düzenleyeceğiz arkadaşlar. Güzel, eğlenceli muhabbetler edip zaman geçireceğiz. Siz de Nono Live'a gelip beraber takılmak, zaman geçirmek isterseniz hem de bana destek olmak isterseniz kankalarım, şu an profilimi zaten ekranda görüyorsunuz. Açıklama kısmına Nono Live linkimi de bırakıyorum. Gelin takip edin beni, beraber eğlenelim canlı yayınlarda. Hadi iyi seyirler. Gel lan buraya. <laughs> Hızlı ve öfkeli. Kanka şu an çıkabileceğim en yanlış arabaya çıktım be. <laughs> Ne yapacaktın? Pencereden beni mi vuracaktın? Pencereden beni mi vuracaktın? Soruyorum sana. Bu kankişko da çıkmış. Bak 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 bak. Görmedim. Nerede lan bu adam? Aha kaçtı. Seni ezeceğim. <laughs> Vallahi bu kendi ezildi. Ben buna bir şey yapmadım. Geldi arabanın önüne atladı kardeşim benim, sağ olsun. Aha bak. Oo, bekle. 12. kilimizi aldık. Military adasında aksiyon bitmek bilmiyor. Kankalar selamünaleyküm kardeşlerim. Kardeşlerim selamünaleyküm. Ertuğrul çekil. Oho takım. Aha arkalandılar. Şuradan bir atış geldi. Bir dakika. Bir dakika, şimdi o squad takımdan önce şurada çünkü keskin nişancısı var burada sıkanın. Bunu bulmam lazım. Burası çok güzel. Selam gençler. Ne yapıyorsunuz burada? Ama şöyle geçmem lazım abi. Bir tanesi keskin nişancı vardı burada ya. Bunlar mıydı?
5 minutes later.
Kankalar aracımın benzini bitti. Ciddi anlamda şu an kill kaybı yaşıyorum. Yürüyerek yani yakın bir alanda araç da bulamadım. Yürüyerek bir yerlere gitmeye çalışıyorum ama maalesef olmuyor ve şuradan av kaldık. Neyse avumuzu alalım. Costa yenilensin. Şöyle bir araç bulamadım. Yakınında hiç araç yok ya. Çok sıkıntıyı düşürdü. 12 kişi kaldık şu an oyunda. 15 killimiz var. Kill sayımız çok güzel. Şu anda iyi gidiyoruz ama şu Japonları yakalamam lazım artık. Bir ABN grubundan yayıncı mı bir değil mi bilmiyorum ama çok fazla ben Arap yayıncıları takip etmiyorum. ABN grubundan biri var. Sağda solda AVM ile av yapıp duruyor. Onu yakalarsam bayağı bir kill kapmış olurum yani.
5 minutes later.
Aha sonunda be. Sonunda bir atış sesi duydum ya. Neredesin kankito? Sonunda buldum elemanları ya. Gezmediğim, ayak basmadığım toprak kalmadı. Bak şu içeridekinde AVM var. Atıyor. Lan. Killeri çalıyor utanmadan. Zaten kimse kalmadı. Sen mi çekil kardeşim? Buradaki killer benim, kusura bakmazsan. Evin içinde durmayı ben pek sevmiyorum. Aynı kardeşim gibi biz de bir baskın yiyebiliriz.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
<laughs> Artist. Artist. Galiba bir karşımdaki squad takım bir de biz kaldık. Şunu bir tut. Abi AVM ile nasıl ölmez bu adamlar ya? Mermim de az gençler ya. Kusura bakmayın böyle çatapata sürekli sıkamıyorum size. Anlayışınız için şimdiden teşekkürler. Gördüm. Bir tane yedi gitti. Arkadaş seni uğurlayalım. Seni uğurlayalım son 3'le. Son 3 kişiye 3 tane AVM mermisi. Kankalar şurada eleman çok açıkta ya. Eleman çok açıkta. Alana gitmem gerekiyor da.
Ben bunu böyle yerim yani. Ben bunu böyle yerim. Tamam, bu da direkt bitti. Şu kayıp iki kişiyi bulmamız lazım. Bunlar net bir şekilde yılanlar çünkü o kadar çatıştık. Hiç ne gürültü verdiler ne ses verdiler. Kankalar selamun aleyküm. Arabayla beni mi arıyorsunuz? Bak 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 bak. Şöyle bir denesem mi? Şunu yer misiniz? Hayır. Aa, böyle olmuyor ama. Şöyle olur ama. Hah, gel şoför. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Güle güle kardeşim. <laughs> Aldık birimizi. Aldık birimizi kankalar. Mükemmel bir oyun oldu. Military'den başladık. En son ana kadar sürekli aksiyon, sürekli çatışma. Bir sonuçlarımızı görelim. Peki sonuçlar nasıl olmuş kardeşlerim? 21 kill aldık arkadaşlar. 2772 hasarla birinci olduk. Mükemmel, güzel, eğlenceli bir oyundu. Hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri Nono Live'a bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bay bay.